Hemen Selma Hanım'a döneyim. O hiç konuşmadı.
Tamam, tamam. Evet.
Selma Hanım da, Sema Hanım da maalesef çok ağır ve acı bir tecrübe yaşayıp eşini kaybediyor. Sema Hanımcığım, dün dinleyebildiniz mi anlatılanları bilmiyorum ama yani sanıyorum benzer şeyler yaşadınız ama sizden de kısaca hikayeyi dinleyelim lütfen.
Evet. Benzer değil, daha korkunçlarını yaşadım inanın.
Oo.
7 yıl oldu. Ben eşimi kaybedeli 22 Kasım'da 7 yıl bitti. Benim eşim 15 yıldır şeker hastasıydı. İnternet üzerinden araştırma yaptı uzun bir süre. Kararsız kaldı. Bir Samsun'da doktor var, bir İstanbul'da diye. En son bu doktorda karar kıldı. Şeker hastalığından kurtulmak için. Çünkü 405 Evet.
Vaat bu.
Mayıs ayında bir check-up'a girdi farklı bir hastanede. Pankreasının çalıştığını, ameliyata uygun olduğu söylendi. Ama böyle hani tamamen şekeri yok edeceğiz, ilaç kullanmayacaksın, insülin kullanmayacaksın, işte çok sağlıklı bir hayatın olacak, böyle vaatlerde bulundular. Tabii böyle bir vaatlere de herkes kanar. Çünkü umut tacirliği yapıyorlar bunlar.
Çok keskin konuşmalar yani, çok net bir şekilde kesinlikle diyor. Benim o seyrettiğim haberde de diyor ki işte muhabir, hocam diyor peki bir tepsi baklava yiyebilir mi ameliyattan sonra? Tabii ki yer diyor. Bir tepsi baklava yer diyor benim ameliyatımdan sonra diyor.
Çok kesin. Bir ekibi var. Yani sağlam bir insan gitse ameliyat olmaya ikna olur ve yatar orada ameliyat olur. Öyle bir ekiple çalışıyor kendisi.
Ama hep ekip şey yapıyor değil mi? İkna ediyor. Yani doktorla ameliyat öncesi böyle oturup karşılıklı bir şey istişare etmiyorsunuz.
Tabii tabii. Yok.
Evet, ekip ikna ediyor. Kendisi de tabii destek oluyor. Yoksa benim eşim anjiyo olmuştu. Anjiyo olduğunun 3. ayında biz o gün İstanbul'daydık zaten.
Hı hı.
Anjiyo olduğu için kalp doktoru izin vermişti ama ameliyat olacağı doktor izin vermemişti. Böbreğinin biri %80 çalışıyordu, biri %20 çalışıyordu. Bunları bilmesine rağmen sırf para için öldürdü. Kast ile öldürdü yani. Bir deney operasyonu uyguladı. Bu Sağlık Bakanlığı'nın onaylamadığı bir ameliyatmış. Hani bunlar tabii sonradan bizim öğrendiğimiz şeyler. Biz bir umutla gittik ki hani şeker hastalığından kurtulsun, iğneden, insülinden, normal hayatına dönsün. Çünkü artık organ kaybına dönüşmeye başlamıştı. Göz arkasında kanama, işte kalpte sürekli sıkıntı, böbrekte sıkıntı. Benim eşim vefat ettiğinde 47 yaşındaydı. 30 yaşında şeker hastalığına yakalanmıştı.
Ah çok genç. Çok genç.
Evet, biz,
Fotoğraflar da kendisine ait rahmetli beyefendinin fotoğrafları, ya karıştırmasınlar, doktorun fotoğrafları değil.
Evet.
Sema Hanımcığımın rahmetli eşinin <coughs> fotoğrafları. Buyurunuz.
Evet, eşimin fotoğrafları. Biz İstanbul'a gittik. 5 gün içinde tekrar dönüş uçak biletimizi aldık. Bize öyle söz verdiler. Çok iyi olacaksınız, çok sağlıklı, hiç ilaç kullanmadan çıkacaksınız. Yani inanın o kadar umut doluyduk biz gittiğimizde. Eşim 22 gün yoğun bakımda yattı. Ben de üst odada tek başıma yattım, onu bekledim. Eşim ameliyat günü bir çıktı, kovalarca kan kustu ilk gün.
Oo.
Doktoru çağırın, böyle ben nasıl çıldırıyorum, hani ilk defa hayatımda gördüğüm bir şey. Normal, bu olabilecek bir şey. Ameliyat sonrasında normal olabilir mi böyle bir şey yani?
Ya kovalarca kan kusmanın neresi normal olabilir canım? Hekim olmaya gerek yok ki bunda bir anormallik olduğunu anlamak için.
Evet, ben doktor değilim ama bunun normal olmadığını ben anlıyorum.
Tabii ki.
Doktoru çağırın diye feryat ediyorum. Hemşire ve hasta bakıcılarla ben sabaha kadar böyle kan kustu yani. Diyor ki bakın bu pekmez rengi, işte normal bir kan değil, abartmayın. Böyle geldi sabah direkt yoğun bakıma aldı zaten. Ben bir daha eşimi hiçbir şekilde normal göremedim. Bilinç kaybı şekilde, çocuklarını tanımayacak şekilde yoğun bakımdan çıktı.
Ah ah.
Tekrar bir yoğun bakıma alındı Pınar Hanım. Hep şey, iyi, iyi olacak, çıkacak, işte düzelecek, bunlar normal canım benim. Hep canım benim, canım benim böyle hani konuşma tarzı. Sizin böyle arkadaşınızmış, sizi yıllardır tanıyormuş gibi. Canım benim, canım benim diye insanların canına kıyıyor para için sırf. Sonra bir dedim ki bakın bir şeyler yolunda gitmiyorsa daha büyük bir hastaneye bizi sevk edin. Bir devlet hastanesine baş edemiyorsanız daha teşkilatlı bir yere yollayın.
Evet. Doğru.
Yani bu bir insan ya, ne demek, 3 tane çocuğu var. Yok her şey iyi canım. Adam kan işemeye başladı, çok affedersiniz. Böbrekleri rahatsız olduğu için.
Aa.
Normal idrar çıkışı yok. Ve bunu ben doktora anlatıyorum. Her şey normal buna göre. Normal, normal. En son 22. günün sonunda dedi ki sizi bir devlet hastanesine sevk ediyorum. Çünkü burada diyaliz yok.
Şimdi mi anlamış?
Diyaliz yok dedi. Onu bahane etti ve bizi bir apar topar hemen ambulansa bindirdi. Yanında da yardımcısı bir kalp doktoru, isim vermeyeyim, yardımcısı bir beyefendiyle ambulansa bindik.
Vermeyin.
Ben önde, eşim arkada. Direkt diyalize aldılar. 4 aşamalı bir yoğun bakım olan bir hastanede. Önce 1. aşama, 2. aşama, işte 3, her şeye hazırlıklı olun dediler ve o gece kaybettik biz eşimi. 22. günün sonunda. Ben o gün dedim ki beyefendi bu ameliyattan vefat eden hastanız var mı?
Eşinizden önce 4 kişi vefat etti dedi. İnşallah Murat Bey kurtulur ve 5. olmaz dedi. Ve hala haberlerde 4-5 sayısı geçiyor ama inanın 100'den fazla can kaybı, işte yaralı kalan, sakat kalan vatandaşlar çok fazla. Pınar Hanım, ben 7 yıl oldu eşim vefat edeli.
Ya,
Ben 2 yıl sonra dava açtım. Çünkü otopsi yapılmasına bile kıyamadım. Çünkü çok fazla acı çektirdiler benim eşime. Gözlerimin önünde. 4 kişi aynı anda iğne saplıyordu, düşünün. Damar yolu bulabilmek için. Çok çok acı çektirdiler. Çok fazla. Yani öyle böyle değil. Yoğun bakım kapılarında aynı anda yoğun bakıma yaşlı bir hasta yatırıldı. Ben tek başıma bekliyordum. Dedi ki benim babam buradan yürüyerek çıkmazsa seni yürüyerek çıkartmam dedi. Ve onun babasını iyileştirdi. Ben orada tek başımaydım. Yani bir şekilde sıyrıldı işin içinden. Ne hastanesinin ne kendi adının hiçbir şekilde ismi karışmadı. Devlet hastanesinde doğal ölüm olarak kayıtlı benim eşimin epikrizi.
vay be.
Evet, evet.
Kılıfa uyduruluyor yani her şekilde.
Evet, evet, aynen, aynen.
Zaten şey öleceğini anlamış galiba ki o
Doğal.
Tabii tabii, o yüzden yol.
gün sevk etmiş.
Yani zaten gidişatın vefatla sonuçlanacağını anlayınca sizi apar topar yollamış.
Aynen.
Hem de çok fazla apar topar, birdenbire. Ben hiç beklemiyordum. Ben hani düzelecek, düzelecek diye bir umut da sürekli bizi kandırdığı için bir anda bizi gözümüzü devlet hastanesine açtık yani.
Hayır, size şu kadarını söyleyeyim.
Son gün öleceğini anlayınca.
Sema Hanım'a katılıyorum. Gerçekten hani böyle söylüyor. Bak ikinci günü mesela ki hani bir tuvalet ihtiyacını gideremediği zaman sıkıntılar başlıyor zaten. 7. gün olmuş, diyorum ki doktor bey zaten sabah bir orduyla geliyor, bir bakıyor şöyle çıkıp gidiyor. Yani dedim ki ya 7 gün bugün. Hani dedim şikayetler devam ediyor, bu adam bu şekilde falan. Normal 8. gün 9. gün bile bunu yapan hastalarım oldu benim. Yani biz anneyiz yani. 2 günden sonrası sıkıntı.
Tabii.
Biz 7 gün bekletildik yani, işkence çektirildi ya. Yani sabaha kadar o adamın tabii yani bitsin yani insan kalitesini, yaşamını tamamen sıfıra indirmek ve benim eşimin zaten organlar bitmişti, zaten vefatı belliydi ve sonuçlandı.
Ortaya çıkmasın diye de böyle bir kamuflaj yapıyor. Ay ben gönderdiğiniz fotoğrafları grupta gördüm dün de, yani içim parçalandı.
Çok evet.
Korkunç değerli izleyiciler, gönderilebilecek, yani size gösterebileceğimiz gibi değil.
Bir kalıp oluşturmuş.
Yani insanlar dün anlatıyorlardı işte zımbalıyor falan diye.
Evet.
Yani affedersiniz hani göğsün altından aşağı kadar kocaman zımbalarla zımbalanmış, her taraf delik.
Evet.
Ya ben öyle yaşayacak olduktan sonra yani şeker hapımla yaşayayım, insülinimle yaşayayım daha iyi yani.
İşte bilmiyorsunuz ki yani, bilmiyorsunuz.
Bilmiyorsunuz tabii ama ya bu kadar kötülük Peki bunun cezası nedir Nur Peker?
Çok ilginç. Yani öncelikle şöyle gerçekten başsağlığı diliyorum vefat edenler için. Yani çok kötü bir durum. Ben de bir hekim kızıyım. Yani doktorluk ne kadar kutsal bir meslek. Hani bu son zamanlarda diğer o dediğiniz yeni doğan çetesi olsun, bu tarz haberleri duyunca gerçekten çok üzülüyorum.
Tabii.
Çünkü ben babamın mesleğini ne kadar güzel, kıymetli yaptığını görerek büyüyen bir insanım. Ne kadar kutsal, gerçekten çok önemli meslek olduğunun bilincinde olan bir insanım. Çok acı verici, yani tarifi yok bunun söylediğiniz gibi Pınar Hanım. Şimdi şöyle, bu tarz ameliyatlarda normalde hukuki olarak baktığımız zaman komplikasyon dediğimiz olaylar gerçekleşebiliyor. Yani hastanın herhangi bir kan değerlerinden ya da kendi bünyesiyle alakalı durumlardan dolayı kaynaklı ölümler gerçekleşebiliyor. Ameliyatlar, yani çok iyi dediğimiz bir doktorun bile 100 ameliyatından 5 tanesi mesela kötü geçebiliyor.
Ya dün ben onu söyledim.
Bunlar farklı.
En basit işlem gördüğümüz botoksta bile komplikasyon çıkabilir.
Tabii.
Evet.
Hani çok ciddi hasar bırakabilir. Zaten dün de söyledim. İyi bir hekimse hiçbir şey için %100 garanti veremez. Yani tıpta böyle her zaman bir %1'lik de olsa bir pay vardır yani ihtimal olarak.
Tabii. Her zaman risk vardır. Ve fakat bu yani süregelen normal uygulamalarda olan durumlardır. Şimdi sizin anlattığınız durumda literatürde böyle bir tedavi sistemi yok.
Evet.
Şimdi literatürde böyle bir tedavi sistemi olsa, hekimin ayrı kusuru olsa, hani ihmali, başka bir kusuru, burada malpraktis dediğimiz hani hukuk tazminat davaları devreye giriyor. Hekimin bir kusuru olduğu takdirde tazminat ödüyor. Bu şekilde hukukta normalde malpraktis, yani tıpta hekim hataları dediğimiz bir dava süreci oluyor.
Hı hı.
Ama burada literatürde böyle bir ameliyat yokken kimse kobay değil. Burada insanlar kobay olarak kullanılmış
Evet.
Doğru.
ve anladığım kadarıyla bunu başka uygulayan doktor yok.
Evet. Tam bu.
Bir örneği daha yok.
Yok.
Ve kendi hastanesinde, hani az önce yayın öncesi konuştuğumuz üzere kendi hastanesinde bunları yani bildiğiniz kobay olarak insanları kullanmış.
Ya tutarsa diyor.
Bu yüzden ya tutarsa yapmış.
Aynen.
Bu yüzden
Nasrettin Hoca gibi.
Aynen öyle.
aynen Pınar Hanım, yani çok çok acı bir durum hakikaten.
Göle maya çalayım ya tutarsa.
Bu sebeple kişinin, doktorun yani ihmalen veya dikkatsizliği sonucu ölüme neden olmasından dolayı, hani ölüm vakasından bahsediyoruz.
Hı hı.
Taksirle ölüme neden olma suçu devreye giriyor. Hani dün ben bağlantının bir kısmını izleyebildim. Sema Hanım hatta olası kastan bahsetmişti. İşte maalesef keşke olsa emsal bir karar olur. Fakat doktorların bu tarz hatalarında ölüm meydana geldiği zaman hani ben görmedim, hani yani meslektaşlarımdan belki ben literatürde görmedim olası kastan.
Hı.
Yani doktorun öldürme amacı, hani ölürse ölsün diyerek ameliyata girdiği pek hukuken kabul edilebilir bir şey değil. Genellikle tedavi amaçlı yaptım dedikleri için tamam, ihmal veya özensizliğinden dolayı, ölüme neden olmadan dolayı taksirle yaralanma. Bu da Türk Ceza Kanunu kapsamında 2 yıldan 6 yıla kadar hapis cezası öngörüyor kanun. Ancak burada birçok kişi var. Yani hepsinin toplamında alacağı cezalar artı diğer ve hani malpraktis dediğimiz tazminat davası ayrı olmak üzere.
Sakat var.
Yani tamamen meslekten meni şeklinde yine Türk Tabipler Birliği'nde bu konuda yani yönetmeliği vardır.
Hı hı.
Bu şekilde ağır yaptırımlar uygulanması lazım.
İnşallah.